Evet arkadaşlar, şeftaliyi bu sene budamamız gerekiyor. Her sene budanmadığı için şeftalinin ömrü kısalıyor. Ve nasıl budanacağını size göstermem gerekiyor. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Lider dalları kesiyoruz. Şeklimizi zaten kendi kendine alır. İçten birbirine yakın olan dalları da kesiyoruz. Çünkü şekil çok önemli. Boyumuz yetişmediği yerde böyle çekebiliriz. Şeftali esnektir. Şu dalı da buradan alıyoruz. Ve bir tane şu tarafta kaldı. Evet arkadaş, gördüğünüz gibi şekil şeftali budağımız tamamdır. Bunu her yıl budamamız gerekiyor. Şeftalinin ömrü kısa olduğundan. Şuna da şekil verelim.
Arkada alttaki dallar budayacak mıyız? Alttaki dallar.
Alttaki dalları budak yıl geçtikçe bu diyeceğiz bunları. Önemli olan şekil vermek. Bu şekilde.
Tamam, süper oldu.
Birbirine yakın olan dalları da içten alırsak daha güzel olur. Her seneki budamamız olan şekil budur. Birbirine yakın olan dallar kesilir, kılavuzlar kesilir. Şekilde gözüktüğü gibi arkadaşlar hiçbir sorun yok. Şunu da alalım. İşte bu arkadaşlar.
Güzel oldu, eline sağlık.
Teşekkür ederim kardeşim. Oldu mu?
Süper.
Sen onu şey yaparsın.